Akademisyenler, siyasetçiler ve eğitimciler İstanbul'da bir araya gelecek. Küresel ölçekte eğitim, İstanbul Eğitim Zirvesi'nde masaya yatırılacak. Zirvenin organizasyonunu Türkiye Maarif Vakfı üstlendi.
Küresel sistemde eğitim yapan bir kurum olarak eğitimdeki yeni gelişmeleri yetkin isimlerle bu konuda hem entelektüel hem teorisyen hem de uygulayıcı olan uzmanları bir araya getirmek ve eğitimde yeni eğilimler ve dönüşüm başlığı altında yeni gelişmeleri tartışmaya açmak istedik.
Katılımcılar eğitimin güncel ve gelecekteki başlıklarını her yönüyle değerlendirecek.
Eğitimin geleceği, müfredatın uluslararasılaşması, dijitalleşmenin eğitime etkileri, eğitim ve kalkınma, eğitimin yeniden yapılandırılması, eğitim ve toplumsal adalet gibi çok yönlü olarak eğitim alanındaki gelişmeleri tartışmayı amaçlıyoruz.
Türkiye'nin kazanımları da zirvede paylaşılacak.
İstiyoruz ki Türkiye dünyanın yükselen büyük bir ekonomik, siyasi gücü olarak her anlamda eğitim alanında da küresel tartışmalara perspektif açan platformlar oluştursun, küresel eğitim network'ünün bir parçası olsun ve biz de hem dünyadaki gelişmeleri takip edelim, bizim ülkemizdeki güzel örnekleri de dünyaya anlatalım.
İlk kez düzenlenen bu tarihi zirvenin iletişim sponsorluğunu T R T üstlendi.
Bu tartışmanın İstanbul'dan dünyaya, küresel sisteme aktarılması anlamında bize verdikleri desteklerden dolayı tüm T R T ailesine de en başta çok teşekkür ediyoruz.